Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir adet bedava arabayı nasıl dokuz yüz dört bin dolara satabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza en ufak bir şey takılsa bile aşağı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu videomuzda yüz beğeni geçerse çok ama çok iyi olur ve bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ki PlayStation dört üzerinden oynuyorsanız ve de para kasmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar benden para paketi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Nereden satın alacağım diyecekseniz de arkadaşlar aşağıdan açıklama kısmında ve yorumlara sabitlenmiş olaraktan game satış linki var arkadaşlar. Oradan mağazamıza giderekten istediğiniz para paketini satın alabilirsiniz. Alırken oraya e, karakter adınızı girin diye bir kutucuk gelecek arkadaşlar eğer ki satın alırsanız. Oraya PlayStation adınız veya e, Instagram adınızı yazmanız yeterli arkadaşlar. Sıranın maksimum size gelmesi yirmi dört saat içerisinde sırası geliyor ve paranızı kasıyorum. Hiç banlanmaymış, şuymuş buymuş yok ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yanımda bekliyorsunuz. İşin yüzde doksan sekizi bende. Arkadaşlar bu videoyu daha önceden çekip atmıştım. Farkındayım, biliyorum. Tekrardan niye atıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Hem unutulduğundan dolayı hem de arkadaşlar hem hayranlar çalışıyor ve dün attığım e, bir adet hisseyi üç milyon iki yüz bin dolara satma taktiği için şu koca kamyondan olması lazım arkadaşlar. Bunun içinde e, nereden baksanız bunu modifiye etmesi yedi milyonu sekiz milyonu bulabiliyor. O yüzden arkadaşlar e, çünkü bu olmadan bu üç milyon iki yüz bin dolara hisseyi satamayacağınızdan ötürü arkadaşlar nasıl bu arabayı modifiye edebilmek için hızlıca yedi milyon dolar kasabileceğinizi gösterebilmek adına bu bedava arabayı dokuz yüz dört bin dolara satma işlemini yapacağız arkadaşlar. Aşağı yukarı dünkü videoyla işlemimiz yine aynı olacak arkadaşlar ama bu dokuz yüz dört bin dolara satma, yani bu bedava arabayı dokuz yüz dört bin dolara satma taktiği biraz daha kısa sürecek arkadaşlar. O yüzden e, daha çabuk bir şekilde aşağı yukarı nereden baksanız bir yarım saatte falan arkadaşlar yedi sekiz milyon kasabilirsiniz. Eğer ki e, o kadar araba satmaya izin verebiliyorsa sizin oyununuz arkadaşlar. Ama ben, ben, e, ben olsam eğer ki daha önce limit yediyseniz arkadaşlar dört veya beş taneyi geçmeyin. Çünkü limit yerseniz daha bir daha satabilmek için, daha doğrusu bir daha yapabilmek için arkadaşlar otuz saat beklemeniz gerekecek. O yüzden bir dört tane beş tane satın veyahut da limitiniz varsa arkadaşlar, limitiniz kaçsa zaten siz biliyorsunuzdur. Limitinizi aşmadan dikkat edin arkadaşlar. Hızlıca yedi sekiz milyon kasıp şu kamyondan modifiye edersiniz. Bir tane de işsiniz varsa arkadaşlar o hisseyi üç milyon iki yüz bin dolara tek seferde satabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu sizlere tekrardan paylaşıyorum. Arkadaşlar peki e, neler lazım diyeceksiniz. Bu videoyu tekrardan izlemiyorsunuz veyahut da yeni bir izleyiciyseniz arkadaşlar neler lazım? Bir adet Arena War lazım arkadaşlar ve Arena War'umuzda arkadaşlar bedava e, Elegy olması lazım. Bunu nereden satın alabilirim diyeceksiniz de direkt şuradan gelin Legendary Motorsport'a, tamam mı? Buradan arkadaşlar bu Elegy R H sekizi alabilirsiniz. Bu bedava değilse arkadaşlar Social Club hesabınızla G T A Online hesabınızı bağlamanız lazım. Ve bunu nereden yapabilirim diyeceksiniz arkadaşlar. Direkt buradan Crew'e tıkladığınız zaman zaten sizi direkt e, şey atacaktır. Önce bir Social Club hesabını oluştur, sonra Crew'e girersin diye. Buradan direkt e, Social Club hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Benim Crew'ime de katılmak istiyorsanız ona da gelebilirsiniz arkadaşlar. beş yüz doksan kişi olmuş, katılabilirsiniz. bin kişi de dolu arkadaşlar. İki Crew'imiz dolu. Discord'umuza ve topluluğumuza da katılabilirsiniz. Linkleri e, Game satışın linki olduğu gibi arkadaşlar açıklamada, yorumlarda sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar bize bir adet de R C Bandito lazım. R C Bandito'yu da yine San Andreas'tan alabilirsiniz. Bunun fiyatı bir buçuk milyon dolardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, bunu da bir buçuk değil de aslında biz buna bir milyon altı yüz bin diyelim. Çünkü altı yüz bine bayağı bir yakın. Bundan olması lazım arkadaşlar ve kendinizi free aim'e almanız lazım. Onu da arkadaşlar story moddan, yani hikaye modundan target modunuzu free aim'e alabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar sesinizi de birazcık, S F X volümünüzü de arkadaşlar birazcık yükseltin. Yani duyabileceğiniz kapasiteye kadar getirin. Ben bunların hepsini kapatıyorum normalde ama bu video için açtım arkadaşlar. Duyabileceğiniz kapasiteye kadar getirin. Ve arkadaşlar e, içeride de modifiyeci abimizin olması lazım. Yani neden bahsediyorum? Buradan Arena War'a gelin arkadaşlar. Arena War'ı zaten alırken buradan alıyorsunuz, tamam mı? Buradan şuradan yapmamız lazım. Aynen. Arkadaşlar buradan mekanik e, olması lazım. Anında bak şu mavi gömlekli abimiz var ya, bak şu. Bundan olması lazım arkadaşlar. Bir de şu ablamızdan da olması lazım. Ama şu dedeye gerek yok arkadaşlar. Bu dedeyi almasanız da olur. Bu dede silahçı. Bunların ikisi modifiyeci arkadaşlar. Bunlardan birinden birisi Benis e, modifiyecisi, birisi de normal modifiye arkadaşlar. Hangisi Benis şu an bilmiyorum. Çünkü ben de şu an alırken hepsini aldığım için arkadaşlar tekrardan düzenleme yok. Eğer ki siz alırken bakacaksanız buradan Benis'in olanını seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra direkt artık yapım aşamasına doğru geçebiliriz. Buradan arkadaşlar direkt şuradan dünkü videoya tıpatıp aynı işlemi yapacağız. R C Bandito'muzun yanına geleceğiz. Buradan sağ tuşa basacağız. Arkadan şu mekanik ab-, abimizin sesini duyduğumuz zaman direkt double tap yapacağız. İnternet bağlantımızı keseceğiz arkadaşlar. Nasıl keseceğim diyeceksiniz. PlayStation menüsüne gidin. Oradan ayarlarınıza gelin arkadaşlar. Ayarlardan A var. A gelin. Orada internete bağlan var ve tik var arkadaşlar. O ekrandayken PlayStation simgeli tuşunuza iki kere tak tak diye basın. O oyuna gelecektir. Oyundayken de tak tak diye basın. O ekrana gidecektir arkadaşlar. Bunu ayarladıktan sonra gelin, tamam mı? Şimdi buradasınız. Burada sağ tuşa basacağız. Tamam mı? Bastıktan sonra bir dört beş saniye bekliyorsunuz ve şuradaki ar-, arkadaki abimizin sesini duyuyorsunuz. Onu duyar duymaz tak tak yapacağız arkadaşlar. İnternet bağlantımızı keseceğiz. Ondan sonra tekrardan tak tak yapacağız. Oyuna geleceğiz arkadaşlar. Yani tak taktan kastım bas çek yapacağız arkadaşlar. İki kere PlayStation simgeli tuşumuza double tap yapacağız. Oyuna geleceğiz. Uyarı alacağız online'dan atıldın diye. Ondan sonra okey diyeceğiz. Sonra tekrardan internetimizi atacağız, açacağız ve story moddan online'a geçeceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. Bu arada spawn location'ınızı da arkadaşlar, eğer ki Arena War'unuz varsa Arena War'da doğun. Onu da iyi hatırladığım iyi oldu arkadaşlar.
Arena War'unuzda spawn location'ınız varsa Arena War'da doğun. Eğer ki yoksa arkadaşlar last location yapın. Direkt e, kapının önünde doğarsınız. Oradan da içeriye doğru gelirsiniz arkadaşlar. Bunu da kaydetmek için direkt şuradan üstüne tıklayın bir kere. Buradan kaydeder arkadaşlar. Maskeyi çıkarttık. Virüs kapmayız inşallah. Buradan direkt hemen yapıyorum. Sağ tuşa bastım. Ses kasıyoruz. Ses geldi. Evet arkadaşlar, internet bağlantısını kestim, geldim. Şimdi bizim önümüze bir tane uyarı çıkacak. Okey diyoruz. Bu ekrandayken de internetimizi tekrardan açıp geliyoruz arkadaşlar. Evet, internetin bağlantısını açtıktan sonra buradan arkadaşlar story moda, yani hikaye moda bağlanmasını bekliyorsunuz. Bağlandıktan sonra da Options Online Play G T A Online'dan Invite Only Session açıp online moda geliyorsunuz arkadaşlar. Direkt hızlandırıp ben online'a giriyorum. Evet arkadaşlar, Arena War doğduktan sonra buradan direkt koştur koştur veyahut da Arena War'ın dışında da doğabilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Buradan koştur koştur bedava arabamıza gidiyoruz ve bedava arabaya biner binmez de arkadaşlar sağ D-pad tuşuna, yani sağ tuşa spamlıyoruz arkadaşlar. Bas çek bas çek yapıyoruz. Eğer ki modifiyeciye giderse olmamış demektir arkadaşlar. Tekrardan deneyin. Ben, ben de az önce yapamadım. Tekrardan yaptım. Geldim arkadaşlar. Bu ekranınızın oluşması lazım. Eğer ki e, bu ekran oluşmayıp modifiyeciye giderse nerede hata yaptım diye soracak oluyorsanız da arkadaşlar, e, büyük ihtimalle e, orada R C Bandito'da arkadaşlar bir hata yapmış olmanız lazım. Tam böyle internet bağlantısını keserken belki birazcık yavaş gitmiş olabilirsiniz. Tekrardan deneyin arkadaşlar. Bu ekranın olması lazım. Burada satmaya geliyoruz. Siteye geliyoruz arkadaşlar. Burada sell vehicle sıfır dolar diyor. Okey diyoruz arkadaşlar. Gerçekten satmak istiyor musun diyor. Okey diyoruz ve bunu dedikten sonra da arkadaşlar topluluktan veyahut da herhangi bir arkadaşınızın oturumuna katıl yapıp geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şimdi buradan sıfır dolar satıyorum ve topluluğa gidiyorum. Herhangi birisinin üstüne oturumuna katıl yapıp geliyorum. Sattım. Katıldım, geldim arkadaşlar. Şimdi ilk uyarının çıkmasını bekliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi evet ilk uyarı geldi. Arkadaşlar burada hiçbir şey demeden tekrardan double tap yapıyorum. Yani PlayStation simge, simgeli tuşuma iki kere tak tak diye basıyorum. Ve tekrardan aynı kişinin oturumuna katıl yapıp geliyorum. Eğer ki uyarı değişirse bu, e, katıldığınız arkadaşınızı kullanabilirsiniz. Eğer ki uyarı değişmezse ve aynı uyarı çıkarsa arkadaşlar başka birisinin oturumuna katıl yapmanız gerekiyor. Şimdi direkt ben katılıp geliyorum. Katıldım geldim. Görmüş olduğunuz gibi uyarı değişmedi. Uyarı aynı arkadaşlar. Şimdi başka birisinin üstüne, üstüne katılıp. Evet, katıldım geldim arkadaşlar. Şu an yükleniyor olması lazım. Siyah ekranda kaldık. Evet, uyarı geldi. Tekrardan aynı kişinin oturumuna katılıp geliyorum. Katıldım geldim. Evet ve görmüş olduğunuz gibi uyarı değişti. Bu uyarı değiştikten sonra hayır diyorsunuz ve arabanın içine oturuyor olmanız lazım. Buradan da arkadaşlar sağ D-pad'e bir kere basıyoruz ve modifiyeciye gidiyoruz. Modifiyeciye giderken arkadaşlar bu şekilde görüntünüzün saçma sapan olması lazım. Tekerlek falan böyle bir sağ sol falan yapıyor. Zaten siz yaparsanız arkadaşlar göreceksinizdir. Burada tekerleği falan adam kendi kendine oynatıyor.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan direktmen bir kere upgrade beni orijinal Motorworks'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Yuvarlağa basıyorsunuz. Exit Workshop yapıyorsunuz. Ve yaptıktan sonra dokuz yüz dört bin dolarınız paranız cebinize geliyor arkadaşlar. Oyunumuz bir açılsın. Siyah ekrandan bir çıksın oyunumuz. Ve görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz dört bin dolar cebimize geldi arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok ama çok güzel olur arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.